Evet dostlar, Yeşil Enerji platformumuzun değerli takipçileri, yeni bir ısı pompası servisiyle sizlerle birlikteyiz. Müşterimizin talebi üzerine Nibe toprak kaynaklı bir makinenin servis için geldik. Gördüğünüz gibi kırmızı ışık yanmış. Cihazımız ne vermiş? Düşük basınç alarmı veriyor. Bunun birkaç tane sebebi var. Bunlarla ilgili işlemleri yapacağız. Sebepler filtre dolmuş olabilir. Sirkülasyon pompası toprak altı tarafını çevirmiyor olabilir. Su basıncı düşmüş olabilir. Bunların kontrolünden sonra en kötü ihtimalle cihazın gazında bir sıkıntı olabilir. Ama öncesinde basit işlemlerden başlayarak zora doğru devam edeceğiz. Şimdi işlemlerimize başlayalım. Evet, geldiğimizde su basıncımız düşüktü ama bu çok büyük bir etken değildi. Çünkü bir barın altında gibiydi ama sistemin su çevrimini sağlayabilirdi. Sistemi tekrar devreye aldım. Bir süre sonra yine düşük basınç alarmı verdi. Sirkülasyon pompaslarını manuel olarak test ettiğimde ısıtma tarafı sirkülasyon pompası okey. Ama toprak altı devresi sirkülasyon pompasının çevrim yapamadığını gördüm ki zaten cihaz bir süre sonra buradaki toprak altı değerini beş dereceye kadar düşürdü ki belki daha da düşecek çünkü büyük ihtimalle toprak altı eşanjöründe buzlanma meydana geldi. Onun biraz açılması gerekiyor. Sonra sirkülasyon pompasını tekrar test ederek suyun akışını engelleyen ne olduğunu bulmaya çalışacağız. E, su basıncı normal. Filtreyi tekrar temizleyeceğim. Eğer orada bir şey yoksa e, maalesef sorun toprak altı devresi sirkülasyon pompasının arızalı olabileceğine işaret ediyor. Toprak altı pompası bir şekilde toprak altı devresindeki suyu çevirememiş. Toprak altı devresine su dönmediği zaman da burada cihazın arka kısmında bulunan bir adet eşanjör var. Bakın şu aradan gözükebiliyor sanırım. Komple terleme yapmış oralar zaten. Buradaki eşanjör içerisinden suyu geçiremediği için düşük basınç alarmı vererek kendini durduruyor. Aslında korumaya alıyor. Buradaki değere bakacak olursak şu anda sıfır nokta sekiz eksi ikilerdeydi. Yavaş yavaş ısındıkça buradaki buzlanma gidiyor ve bu buzlanma çözüldükçe de toprak altı devresindeki su akışı normale dönmeye başlayacak. Sonra manuel olarak pompayı tekrar çalıştırarak su akışını kontrol edeceğiz. Bakalım bir problemimiz var mı orada? Tabii bu eşanjördeki buzlanma neden olur? Aslında bunu az önce söyledim. Sirkülasyon pompası su çeviremediği için eşanjörün gaz tarafındaki, yani şunu eşanjör olarak düşünürsek diğer taraftaki gaz akışının olduğu bölümde devir daim devam ediyor. Ama diğer taraftan su devir daimi devam etmezse, buradaki gazın soğukluğunu alıp taşımazsa burada buzlanma meydana geliyor. Ama asıl sorun burada neden su akışı olmadı? Bunu da dediğim gibi pompa ya da filtre olarak düşünebiliriz. Filtremizi temizledik. Çok az bir miktarda kirlilik vardı ama e, sistemin çalışmasını engelleyecek kadar değildi. Sirkülasyon pompasının ise enerjisi geliyor fakat su çevirip çevirmediğini anlayamıyoruz. Çünkü onun da üzerinde buzlanma var. Bunlar tamamen çözüldükten sonra tekrar testimizi yapacağız.
Buzlanmayı çözdük ve sirkülasyon pompasını tekrar devreye aldım. Ama aşırı şekilde ısıdan kalmış, çeviremediği için suyu. Pompanın su çevrimi çok düşük. Ama en azından şu anda sistemi çalıştırabilecek kadar bir çevrim var. Çok düşük de olsa bu sistemin şu anda sıcak su üretimini en azından sağlayacak. Biz sirkülasyon pompası değişimini yapmak için tekrar gelene kadar bu şekilde sadece sıcak su üretimi yaparak en azından müşterimizi sıcak su mağduriyetini gidermiş olacağız. Pompa değişiminden sonra normal işlevine sistemi tekrar çevireceğiz. Şu anda evet kapattığım zaman e, ufaktan bir sıkıştırma yaşatıyor. Zaten hapak soğutma ünitesi de ısıtma modunda olduğu için toprak altı pompası direkt toprak altı devresinde çevrim yapıyor. Bu şekilde sistemi tekrar devreye alıp kontrolünü sağlayacağız. Bakalım bu çevrimle en azından sıcak su üretebilirsek, sıcak su için çok daha düşük bir enerjiye ihtiyacı var. Toprak altından aldığı. Bakın on yedi derecelere kadar çıktı. Eksi ikilerdeydi. Toprağın altına giden ve dönen değerler gördüğümüz gibi on yedi derecelere kadar ulaştı ki bu toprak altında şu anda yüksek bir sıcaklık olduğunda bize göstermiş oluyor. Evet, şimdi soğutma grubunun kapaklarını kapattıktan sonra sistemi sıcak su modunda tekrar devreye alacağız. Tabii buranın iyi izolasyon olması içerisindeki yoğuşmayı azaltır. Çünkü soğutma grubunun kenarları komple izolasyonlu bir şekilde, kapak da dahil olmak üzere izolasyon var. Burayı iyi bir şekilde kapattığımızda hiçbir şekilde soğutma grubu içerisinde yoğuşma meydana gelmiyor. Evet, şimdi sistemimizi tekrar devreye aldık. Bakalım ne durumda. Servis bölümünden girdiğimizde bakın sıcak su olarak girdi. Brine değerlerinde daha öncekine nazaran bir düşme meydana geliyor. Tabii ki sistem çalıştığı zaman bu değerlerin düşmesi gerekiyor. Eğer bu değerler düşmüyorsa zaten bir anormallik var demektir. Dediğim gibi ısı pompası zaten e, otomasyon, elektrik, elektronik bölümü kapsıyor. Ayrıca hidrolik akışları kapsıyor. E, bununla birlikte mekanik bilgiye de sahip olmak gerekiyor ki bu sorunlarla ilgili hızlı bir çözüm üretebilmeniz için bunları bilmeniz gerekiyor. Bakın şu anda burada görmüş olduğumuz dört yüz litrelik boilere göndermiş olduğu sıcaklık şu anda yirmi sekiz. Bakın artış devam ediyor. Bununla birlikte orantılı olarak toprak altı değerlerinin düşüyor olması lazım. Bakın çıkış on derece, dönüşü on altı derece. Çıkış suyunun belki altılara beşlere kadar düşmesi gerekiyor ki sistem normal çalıştığını göstersin. Dediğim gibi şu anda akış çok e, istenilen seviyede değil ama en azından şu anda sıcak su üretimi için bu değerler bizim için yeterli diyoruz. Daha sonrasında o sirkülasyon pompasını değiştiğimizde hem ısıtma hem soğutma modunda daha rahat çalışabilecek sistem.
Şu anda kırk üç dereceye kadar ulaştı. Yaklaşık yirmi dakikalık bir çalışma sonrasında hemen değerlerimize bakalım. Bakın on derece gidiyor toprak altına, on altı derece geliyor. Yine aynı şekilde bu dokuz sekiz derecelere kadar düşürmüştü. Şimdi set edilmiş olan sıcak su değerine yaklaştıkça da tabii ki oradaki kompresör gücü düştükçe toprağın altına atmış olduğu soğukluk da o oranda düşüyor. on derece on altı derece toprak altı gidişi ve ısıtma gidişi ise bakın kırk sekiz buçuğa kırk üç derece bir devre daim durumu söz konusu. Bu değerler doğrultusunda şu anda zaten kırk üç derece sıcak suyumuz oluşmuş durumda. Hedef sıcaklığı ise kırk sekiz. Yani yaklaşık bir yedi sekiz dakika içerisinde de bu değeri de yakalayacağını zaten şu anda öngörebiliyoruz. Onun sonrasında sıcak su işlemini sistemimiz bitirmiş olacak. Evet, keşke imkanlar dahilinde tüm ısı pompası talebi olanlara toprak kaynakları ile ilgili işleme yapabilsek. Ama bunun için iki tane etken var. Ya sondaj yöntemi ya da serme yöntemi var biliyorsunuz. Bunlardan birini yapmak için, özellikle sondajı yöntemini yapmak için paraya ihtiyaç var. Ama bahçemiz var, alanımız varsa, serme yapabileceğimiz bir alan varsa o zaman serme yöntemiyle toprak kaynaklı cihaz kurmayı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bakın kırk altı derecede ulaştı biz konuşurken de. Birazdan da cihaz kendini zaten durduracak. İşlemimiz de burada bitmiş olacak ve gördüğünüz gibi kapattı. Artık bekleme modunda. Tekrar sıcak su değerleri kırk dört derecenin altına düştüğünde otomatik olarak devreye girecek. Bu değerlere ulaştıktan sonra kendini kapatacak. Özellikle toprak kaynaklı sistemler sıcak su üretimini neredeyse bedava yapıyor diyebilirim. Çok cüz'i rakamlara sıcak su üretimini sağlayabiliyor. Çünkü toprak altından almış olduğumuz sıcaklık yüksek ve şu anda üretmiş olduğu soğuğu da biz toprak altına atıyoruz. Ama cihazın işleminden sonra normal soğutma moduna geçtiğimizde ise üretmiş olduğu soğuğu buradaki hapak vasıtasıyla bina tarafına gönderecek ve soğutma yaparken sıcak suyumuzu da bedava olarak üretmiş olacağız. Evet, Yeşil Enerji platformumuzun değerli takipçileri, buradaki servis işlemimiz başarıyla sonuçlandı diyebilirim. Bir sonraki servis ve ısı pompası kurulum videosunda görüşmek dileğiyle.